İyi günler. Tasarruf AŞ'den Yeşim ben. Nasıl yardımcı olabilirim? Hangi il ve ilçede ikamet ediyorsunuz?
Şimdi arabamıza gidiyoruz. Tam bir yıl önce bir hedefim vardı. Dedim ben Ford Focus istiyorum. Markası modeline kadar bu arabaydı. Ben bunu nasıl alırım diye düşünmüştüm. En sonunda işte bankamı, tasarrufumu, bankamı sağ olsunlar yardımcı oldular bana. Sonunda oldu, nasip oldu. Gittim arabamı da aldım. Tasarrufu ilk Mükerrem Hanım'dan duydum, reklamlardan duydum. Buraya geldim, konuştum sizlerle. Sundukları teklifleri değerlendim ve çok mantıklı geldi. Şu anda buradayım, arabamı aldım. Ya benim için güven çok önemliydi. Çünkü bu güveni hakikaten kazanmak çok zor. Açık yürekliyle söyleyeyim, ben gayet güven duydum sizlere. Arabamı da aldım, hatta şu anda eve de girdim. Düşünün yani. HDI sigorta kısmı, personellerin yaklaşımları ve uzun süre sizlerle içli dışlı olmam ve tabii bunları güven kazanmanın etken oldular. Çekilişe soktular beni. Çekiliş olmazsa 9 ay sonra en kötü alacaksın diye beyanda bulundular. Nitekim de öyle oldu. Taksitlerini zamanında ödedim. Dedikleri tarihte arabamı da teslim alabileceğimi beyan ettiler. Gittim arabamı aldım. Zaten benim en büyük tercih nedenim, iletişime ilk geçme nedenim buydu. Yani sistem bana çok mantıklı geldi ilk dinlediğimde. Çünkü bir gün hesabı, gün usulü kabul ettim. Çünkü sistem çok güzeldi. Vade farkı yok, herhangi bir fark yok. Taksitlerinde herhangi bir artış olmuyor. Baştan neyse şartları, sözleşme o şekilde imzalanıyor. Taksitlerini ve borcunu ödüyorsun. Bir kredi ödediğin farkla bunun ödediğindeki fark bence çok çok daha düşük. Ödediğin organizasyon ücreti bankada ödeyeceğin faiz ücretinden çok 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 daha düşük rakamlardır. Yani bankayı çok sıcak bakmadım. Hem ödeyeceğim fazla rakamdan dolayı hem faize bulaşmamak istemediğimden dolayı. O yüzden Tasarruf AŞ'yi tercih ettim. Araba belki lüks işi diyen olabilir ama ben kesinlikle öyle düşünmüyorum.
Sola.
Araba sahibi olmak her yere, her şekilde istediğin anda, istediğin vakitte gidebiliyorsun. Ben büyük bir konfor, büyük bir rahat olduğunu düşünüyorum arabanın. Ya arabamı aldıktan sonra İzmit'e gittim. İstanbul içinde çok turladım. Daha yeni olduğu için çok fazla fırsatım olmadı ama bir Sivas turu da yapacağım yani. Mutlu oldum. Niye mutlu oldum? Benim iki tane çocuğum var. Benim hastane işlerim oluyor. Benim gezme işlerim oluyor. Benim her türlü işim oluyor. Yani bunları gönül rahatlığıyla yapabileceğim bir arabam oldu. Benim çocuklarım bayılıyor arabaya. Özellikle büyük olan. Hani lacivert araba, lacivert araba. Zaten rengine hasta oldu.
Bu arada araban çok güzelmiş abi.
Teşekkür ederim. Herkes aynısını söylüyor. Maşallah diyelim.
Fıstık gibi arabayı kaptın.
Evet.
Yani hayallerini kavuşturduk seni, öyle mi?
Aynen öyle. İkinci hayalime başladım.
Ev.
Nedir o, anlat.
Dediğim gibi güven çok önemli olduğu için, bu güveni aşıladıkları için gönül rahatlığıyla eve de girdim. Misafirperverlik noktasında çok ama çok cana yakınlar, öyle düşünüyorum. Kurumda Mükerrem Hanım'a teşekkür etmek isterim. Ceyhun Bey'e teşekkür etmek isterim. Sağ olsunlar, beni hiç kırmıyorlar. Aslında özelinde şahıs olarak değil ama kurum olarak Tasarruf AŞ'nin yönetiminden çalışanlarına, tüm görevlilerine, herkese teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten sözlerin erleriler. Şu anda her şey çok güzel maşallah. Ev olsun, araba olsun, ihtiyaç anında tasarruf yanında.